İyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Ferit Seyran'dan intikam almak için yepyeni planlar kuracak arkadaşlar. Bunu öğrenen Seyran şaşıracak ve biraz zaman verecek Ferit'e. Ferit ile boşanması için çalıştıklarını öğrenince gerçekten barışmaya çalışacak Ferit'le. Seyran'ın e, Tarık için seçtiğini görünce Ferit artık başka bir birisine dönecek. Seyran'a karşı bir nefret besleyecek Ferit. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Eğer sizler de yepyeni e, haberler yapmak istiyorsanız da yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle bölüşebilirsiniz. Hoşçakalın.